Başlayalım mı? Hadi bakalım başlayalım. <laughs> Evet, marjinal tüketim eğiliminden devam ediyoruz. Tüketim ve tasarruf konusunu anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi burada marjinal kelimesi size tanıdık geliyor, bildik geliyor. Nereden bildik geliyor? Mikro iktisattan bildik geliyor, değil mi? Etrafı da kafayı sallıyor. Çünkü mikro iktisatta boyuna marjinal orada da var.
Hatta Emre Hoca'nınkinde de var.
Var var tabii tabii orada da var. Marjinal, marjinal, marjinal. Marjinal dediğimiz şey ek birim, ilave birim, son birim, bir birim, bir değişiklik, değil mi? O zaman şöyle diyoruz. Bütün tanımlar bağımsız değişkenle başlıyor. Bağımsız değişkenimiz ne bizim? Reel kullanılabilir gelir. Reel kullanılabilir gelirdeki bir birimlik değişimin, artışın ya da azalışın gelirle tüketim arasında nasıl bir ilişki var? Doğru yönlü. Eğer gelir artıyorsa tüketim artar, gelir azalıyorsa tüketim azalır. Reel kullanılabilir gelirdeki bir birimlik değişimin, artışın veya azalışın toplam tüketim harcamasını harcamasını ne kadar değiştireceğini gösteren katsayıdır yazıyorum ben. Gösteren orandır, katsayıdır. Yani nasıl devam ettirmek istiyorsan öyle devam ettirebilirsin bu tanımı. Burada reel kullanılabilir gelir dediğimiz şu kısım bizim için bağımsız değişken. Toplam tüketim harcaması bağımlı değişken. Bütün tanımlar bağımsız değişkenle başlar, bağımlı değişkenle biter. Unutma bunu. Bu çok önemli bir şey. Eğer sen o tanımdaki bağımsız ve bağımlı değişkeni bilirsen zaten bu sorunu da çözmüş olursun. O vakit burada eşittir diyorum. Bir bölme işlemi var. Olayı alt tarafta başlatıyorum bağımsız değişkende. Tanımda da öyle zaten. Üst tarafa geliyorum, ben bağımlı değişkeni yazıyorum. O zaman bütünün içerisindeki parçanın payı demektir. Yani kesirli ifadeler. yirmi bölü yüz yazdığımız zaman yüzde yirmi diye okuruz ya. Önce alt tarafı okuyorum bak. Sonra yukarıya okuyorum. yüzün içerisindeki yirminin payı gibi okuyorum. Burada marjinal değişim demek. O zaman deltaları koydum buraya. Bir kesirli ifadede delta varsa o delta türev işaretidir. Dolayısıyla da biz bir yerde marjinal hesaplıyorsak o zaman ne yapıyoruz? Türev alıyoruz. Fonksiyonların türevleri de fonksiyonların neyini veriyor? Eğimini veriyor. O zaman marjinal tüketim eğilimi tüketim fonksiyonunun eğimidir diyoruz. Diyorum ki M P C veya küçük c ile gösterilen bu değer marjinal tüketim eğilimi tüketim fonksiyonu eğimidir diyorum. Tüketim fonksiyonunun eğimini vermektedir. Şunu söyleyeyim hemen, hani karıştığı için söylüyorum. İşte bunları niye söylüyorsunuz diyor bazıları da ama söylemem gerekiyor. Yani karışıyor, sorulan sorular bunlar. Bu büyük C, şu da küçük C, karıştırmayın olur mu? Bak bu küçük C, şurası büyük C'yi ifade ediyor. Tüketim fonksiyonunun eğimidir dedik bunu. Peki şimdi şurada yazayım ben. Kullanılabilir gelir değerimiz tüketim değeriyle tasarruf değerinin toplamından oluşmakta. Burası sıfır olduğunda şuraya yirmi yazmıştım. Neydi o yirmi? Otonom tüketim harcamasıydı. Gelir sıfır olduğunda yapılan harcamaydı. Peki buraya da geliyorum, eksi yirmi yazıyorum. Bu eksi yirmiyi parantez içinde yazayım. O neyi ifade ediyordu? Otonom tasarrufu ifade ediyordu. sıfır eşittir yirmi artı eksi yirmi yazmıştık. Gelirimiz yüz olduğunda tüketim harcamalarımız da yüz olsun. Gelirimiz iki yüz olduğunda tüketim harcamalarımız ne olacak diye sorduğumda işte yüz dediniz olmadı, iki yüz dediniz olmadı, yüz elli dediniz hiç olmadı. Ne demeniz gerekiyor? yüz seksen demeniz gerekiyor tutarlı olmak için. İktisadın geçişkenlik varsayımını kullanabilmemiz için eğer gelirdeki değişim her adımda eşit birimler halinde değişiyorsa o zaman tüketimdeki değişim de her adımda ne olmak zorunda? Eşit birimler halinde olmak zorunda. O zaman burası seksen artmışsa burası da seksen artmak zorunda. Dolayısıyla mecburen zaten tasarruflar da ne olmak zorunda kalacak? O da eşit birimler halinde artmak zorunda olacak diyoruz. Burası sıfır olacağını gösteriyoruz. Peki o zaman bak burada ne oldu? yüz eşittir yüz artı sıfır oldu. iki yüz eşittir yüz seksen artı yirmi oldu. Bunun sonucu olarak tasarruf da kaç kaç artacak? yirmi yirmi artmış olacağını görüyoruz. Peki o zaman geliyorum şimdi şuraya. Dedik ki tüketimdeki değişimin gelirdeki değişime oranı. Tüketimdeki değişimimiz kaç? seksen. Gelirdeki değişimimiz kaç? yüz. Burası kaç çıktı? sıfır nokta seksen. Ne demek bu? Gelirdeki her bir birimlik değişim, artış, tüketim harcamalarını yüzde seksen artırıyor. bin ise yüzde sekseni sekiz yüz, yüz ise yüzde sekseni seksen, iki yüz ise yüzde sekseni kaç yapar? yüz altmış birim artar diyoruz. Anlaştık mı? Bunu anlatıyor bize. Tüketim eğilimi, marjinal tüketim eğilimi. Marjinal tüketim eğilimi Keynes'e göre sabittir. Keynes'e göre marjinal tüketim eğilimi sabittir ve birden büyük olamaz diyoruz. Yani bir ile sıfır aralığında değer alır. sıfır olabilir veya bir olabilir diyoruz. Ama onlar çok istisna durumlar. Peki o zaman marjinal tüketim eğilimini anlattığımıza göre hemen neyi anlatacağım burada? Marjinal tasarruf eğilimini anlatacağım. Ne dedik? Biz şöyle dedik değil mi? Dedim ki ben size tüketimle tasarrufu birlikte anlatacağımı söyledim. Çünkü ikisi arasında ilişki var. Bu ilişkiyi sıcağı sıcağına görelim diye birlikte anlatıyorum. Hemen ne yapıyorum? Burada ne yazıyor? Marjinal tüketim eğilimi. Burada ne yazıyor? Tasarruf eğilimi. Ne farklı? Tasarruf. Burada ne var? Tüketim. Burada ne var? Tasarruf. Tanımda tüketim gördüğün yerdeki tüketim sil. Yerine ne yaz? Tasarruf yaz. Bu kadar. O zaman aynı tanımı yazıyorum. Reel kullanılabilir gelirdeki bir birim, ek birim, ilave birim neyi çağrıştırıyordu bize? Marjinali çağrıştırıyordu. Bir birimlik değişimin, şöyle şuradan devam edeyim. Değişimin toplam tasarruflarda, bak toplam kelimesine kadar aynı şeyi yazdım. Burada tüketim harcamasını kaldırıyorum, yerine ne yazıyorum? Tasarruf yazıyorum. Tasarruflarda. Sonra devam ediyorum aynı şeyi yazmaya. Ne kadarlık bir değişim, değişim yaratacağını gösteren orandır ya da katsayıdır diyoruz. Peki bunu formüle etmek istersem olay alt tarafta başladı yine. Üst tarafta bitti. Küçük s, büyük S, delta, delta koydum. Peki deltaları koyduğum andan itibaren o zaman ne diyorum ben? Marjinal tasarruf eğilimi, yani küçük s dediğimiz şey tasarruf fonksiyonunun tasarruf fonksiyonunun neyidir? Eğimidir. Eğimine eşittir diyoruz. Peki şimdi o zaman şurada bak tasarruftaki değişim ne olmuş? Eksi yirmiden sıfıra yirmi birim. Sıfırdan yirmiye yirmi birimlik değişim olmuş. O vakit buraya geliyorum, yirmi yazıyorum. Gelirdeki değişim ne olmuş? Sıfırdan yüze yüz birim, yüzden iki yüze yüz birim. Burası da yüz olmuş. Ne oldu burası? sıfır nokta yirmi oldu. Yani ne demek bu? Her bir birimlik gelir değişiminin yüzde yirmisi nereye gidecekmiş? Tasarrufa. Zaten bir şey soracağım size. yüzde sekseni tüketime gitmişti ya, ne kalır geriye? yüzde yirmi. Geriye kalan kısım yüzde yirmidir. O vakit bu ikisinin toplamı Yani marjinal tüketim eğilimi ile şöyle parantez içerisinde diğer gösterimi yazalım. Marjinal tasarruf eğilimi toplamları her daim birdir. Aksi belirtilmediği sürece bunların biz bir olduğunu düşünüyoruz. Ama bu hangi ekonomide? Dışa kapalı ekonomide. Dışa kapalı ekonomik modelde. Peki biz dışa açık ekonomide ne yapacağız? Bu marjinal tüketim eğilimi, marjinal tasarruf eğilimi toplamlarına bir de marjinal ithalat eğilimini ekliyoruz. Küçük m'yi ekliyoruz. Bu üçünün toplamına bir diyoruz. Bu da hangi ekonomide olacak? Dışa açık ekonomik modelde olacak. Ama bu yani ekonomi dışa açıkken diye belirtmezse soru, bunu dikkate almayacağız biz. Kapalı ekonomiyi dikkate alacağız. Yani aksi belirtilmediği sürece bizim dikkate alacağımız yer şurasıdır diyoruz. Anlaştık mı? Kapalı ekonomi durumu dikkate alacağız. Şuradaki M P M ne demek onu da şuraya yazayım. Kafanız karışmasın. Bunu göreceğiz. Ne zaman göreceğiz bunu? Marjinal ithalat eğilimini net ihracatı anlattığımda göreceğiz. Marjinal ithalat eğilimi küçük m ile ya da M P M ile ifade edildiğini söylüyoruz. Anlaştık mı? O zaman M P C sıfır seksen olduğunda M P S onu bire tamamlayan değer sıfır yirmi. M P C sıfır yetmiş olursa onu bire tamamlayan değer sıfır otuz M P S olur. M P C diyelim ki sıfır doksan olursa M P S sıfır on olur. M P S peki sıfır yirmi beş olursa M P C ne olur? sıfır yetmiş beş olur değil mi? Yani birisini vermişlerse diğerini bulmak çok zor bir şey değil. İkisi birbirini bire tamamlıyor diyoruz. Son olarak o zaman şunu söylüyorum ben. Diyorum ki Keynes'e göre Keynes'e göre marjinal tasarruf eğilimi sabittir. Sabittir ve birden büyük olamaz. Birden büyük olamaz. Neden birden büyük olamaz? Çünkü zaten ikisinin toplamı birdir. Değil mi? İkisinin toplamı birdir diyoruz. Yani maksimum bir olabilir en fazla herhangi birisi. Birisi sıfır seksen ise diğeri sıfır yirmi, birisi sıfır altmış ise diğeri sıfır kırk. Hep ne yapıyoruz? bire tamamlıyoruz. Anlaştık mı? Marjinal tüketim eğilimi ve marjinal tasarruf eğilimi bize bunu söylüyormuş. Peki şurada küçük bir soru çözmek istiyorum ben size. Şöyle sileyim. Hatta kitabımızdaki soruyu çözeyim. Evet, şöyle reklamlara girelim değil mi? Ee, evet, İndeks Akademi'den çıkmış olan e, makro iktisat video ders notlarımızdaki sorumuzu çözelim. Yani sizin elinizde de bu var zaten. Soru çözüm videolarını ayrıca yapmayı planladığımızı söylemiştim size daha önceden. Ee, şurada bir tane örnek sorumuz var. O sorumuzu çözmüş olalım. Yazıyorum şuraya.
Örnek soru diye yazayım. Ee, bir tablo vermişiz. Buna benzer çok sayıda sınav sorusu var. Kullanılabilir gelir değerlerini sıfır, bin, iki bin ve üç bin vermişiz. Tüketim değeri burası yüz olmuş, dokuz yüz olmuş, bin yedi yüz olmuş, iki bin beş yüz olmuş. Bir şey diyeceğim size. Ee, bizden ne istiyor? Marjinal tasarruf eğilimini istiyor. Marjinal tasarruf eğilimi nedir diye sormuş. Bak önce bir şey söyleyeceğim. İlk iki değer arasındaki farklılık sonraki değerler arasındaki farklılıkla eşit olmak zorunda. Tutarlılık kavramı gereği. Eğer soruda bana sıfır, bin, beş bin, on bin diye vermişse olmaz. Yani orada bir tutarsızlık vardır. Eğer öyle vermişse sıfır, bin, beş bin, on bin vermişse, yani bir adımda bin, sonra dört bin falan artırmışsa o zaman aynı şekilde aynı oransal değişim burada da olmak zorunda. Ama burada ne yapmış? bin bin artmış. Burada da sekiz yüz sekiz yüz artmış. Diyelim ki burada bin bin artırırken burada sekiz yüz sekiz yüz değil de şurada bir yerde birden iki bin dört yüz yaptı bin yedi yüzden. Olmaz. O soru iptal edilmesi gerekiyor. Yıllar öncesinde bir kurum sınavında böyle bir soru sordular ve iptal etmek zorunda da kaldılar. Hem de tablo ile ilgili üç soru sormuşlardı. Üçü de iptal oldu. Önce bunu söylemiş olalım. Peki o zaman burada ne yapacağım ben? Marjinal tasarruf eğilimini bulacağım. Marjinal tasarruf eğilimini bulmak için C ile S'nin toplamlarının bir olduğunu varsayarak buluyoruz. Önce buradan yapacağım. İki yöntemle çözeceğim ben sana bu soruyu. Ee, ama sonra birisini tavsiye edeceğim. Burada neyi bulabilirim ben? C'yi bulabilirim. C, tüketimdeki değişimin hasıladaki değişime, gelirdeki değişime oranı diyoruz. Peki o zaman gelirdeki değişim kaç? bin birimlik artış. Tüketimdeki değişim sekiz yüz birimlik artış. O zaman buraya geliyorum ben. sekiz yüz bölü bin dedim. sıfır nokta seksen buldum. Sonra ne yapıyorum? sıfır nokta seksen artı küçük s bir diyorum. Küçük s eşittir bir eksi sıfır nokta seksenden s'yi sıfır nokta yirmi buluyorum. Buldum. Şimdi diyelim ki sınavdasın sen ve bu tür sorularda, çıkmış sınav sorularında soruyu hazırlayan kurum Ö S Y M ya da başka bir kurum muhakkak sana çelme takmak isteyecektir. Çünkü gireceğin sınavın adı kamu personeli. Ne sınavı? Seçme sınavı. Seni eleyecek, diğerini alacak. Birilerini eleyip birilerini alması gerekiyor. Dolayısıyla da eleme yapmak için ne yapacak? Sana sürekli çelmeler takacak.
Ne verdi? Tüketim verdi, tasarruf istiyor. Hep bunu yapacak. Hep tüketim verecek, hep tasarruf isteyecek. Ya da tasarruf verecek, tüketim isteyecek. O yüzden de dikkatli olman lazım. Uyanık olman lazım senin. Uyanık olmazsan zaten sınavı geçemezsin. Bu sınavın iki önemli kriterinden birisi bilgi sahibi olacaksın. İkinci olarak da sınav sistemine uyanık olacaksın, alışık olacaksın. O yüzden biz sınava girmeden önce defalarca deneme sınavına girilmesi gerektiğini söylüyoruz. Benim Soru bankası kitabındaki soruları çözerken de besmele çekmeden çözmeyin. Çünkü ben de hep yaptım bunu. Önce soruyu yazdım, doğrusunu çözdüm. Sonra da öğrenciler nerede hata yapabilirdi acaba diye düşünerek diğer seçenekleri oluşturdum. Yapacak bir şey yok. Çünkü gireceğiniz gerçek sınav bu şekilde yapılıyor çünkü. Bu birinci yöntem. Bu sorumuzun çözümünün birinci yolu bu şekilde. Ben bu yöntemi tavsiye etmiyorum. Nedenini söylüyorum sana. Çünkü bu soruda sen C'yi bulduğun sıfır seksen, bu bulduğun sıfır seksen kesinlikle seçenekli olacak. Yanıltmak için. O esnada diyelim kalem düştü yere, birden dikkatin dağıldı, sıfır sekseni buldun. Ne yapıyorsun? Etrafına bakıyorsun. Sonra soruya döndün, sıfır sekseni bulmuşsun sen. Seçenek göz kırpıyor sana. Buradayım diyor sıfır seksen. Ne yapıyorsun? Gidip onu işaretliyorsun. Sonra yıllarca düşünürsün. Yani niye ben böyle bir hata yapmışım diye. Peki ikinci yöntem ne? Y D eşittir C artı S diyoruz. sıfır eşittir yüz artı eksi yüz. Buradaki eksi yüz otonom tasarruf, yüz de otonom tüketim olduğunu söyleyebilirim ben. Niye? Nasıl söyleyeceğim bunu? Çünkü gelir sıfırken yapılan harcamaydı bunlar. Peki bin eşittir dokuz yüz artı yüz diyorum buraya da. Peki o zaman dokuz yüz de yüz bin yaptı. yüz de eksi yüz ne yaptı? sıfır yaptı. Yeterli mi? Yeterli. Şimdi burası ikinci yöntem, ikinci yolu anlatıyorum sana. Pekala ben ne yapacağım? Marjinal tasarruf eğilimini bulacağım. Delta S bölü delta Y D. Tasarruftaki değişim yüz kaç oldu burası? Eksi yüz, sıfır, yüz. Burası ne olur? iki yüz olur değil mi? iki yüz birimlik bir artış var tasarrufta. O zaman tasarruftaki değişim iki yüz. Gelirdeki değişim zaten neydi? bindi. Buradan ne çıkar? sıfır nokta yirmi çıkar. Ne yaptım ben burada? Doğrudan sıfır nokta yirmiyi buldum. Peki seçeneklerde var mı sıfır seksen? Var. Peki ben sıfır yirmiyi buldum. Hiç sıfır seksen buldum mu burada? Bulmadım. O yüzden bana sıfır seksen tanıdık gelmeyecek. İster kalemim düşsün, isterse dışarıdan bir korna sesi gelsin, klakson sesi gelsin diyelim.
İsterse sınıfta birisi bayılsın, benim dikkatim dağılsa bile dönüp soruya baktığımda sıfır yirmiyi bulmuşum. Oradan sıfır seksen bana göz kırpıyor ya. Hiç tanıdık değil ki yani, göz kırpsın ne yapayım değil mi? Tanımadığın insanlar sana göz kırpınca sen de göz kırpar mısın? Göz kırpmazsın değil mi? Çünkü <laughs> orada bir art niyet ararsın. Bak tanımadığın sıfır seksen göz kırpıyor. Art niyetli. Sakın kırpma ha. Ha onu da söyleyeyim hayatta da yani eğer tanımadığın biri sana göz kırpıyorsa hiç bakma. Hatta oradan uzaklaş git değil mi? <laughs> Evet aynen öyle. Anlaştık mı? Burada art niyet yok ikinci yöntemde. Ama birinci yöntemde art niyete düşebilirsin. O yüzden de ben bunu tavsiye etmiyorum. Şefin tavsiyesi neresi? Burası. Değil mi? Bir restorana gittiğinde şefin tavsiyesine uyuyorsan burada da şefin tavsiyesine uyacaksın. Bak tekrar söylüyorum. <laughs> Başka kaynaklardan da soru çözmeyeceksin. Tamam, aklıma geldi, şefin tavsiyesi bu. Oldu mu? Örnek sorumuz bu. Bu şekilde soru sorabilirler bize. Bununla ilgili başka nasıl sorular sorabilirler? Şöyle sorular sorabilir. Mesela der ki işte kullanılabilir gelir sıfırken tüketim yüzdü, işte kullanılabilir bin olduğunda tüketim dokuz yüz ise marjinal tasarruf eğilimi nedir der. Bu sorunun başka bir soruluş versiyonu olsun. Başka bir soruluşu bu şekilde olabilir diye düşünüyoruz. Ya da bize doğrudan marjinal tüketim eğilimini verir. İşte der ki sıfır seksen iken marjinal tüketim eğilimi. İşte e, diyelim ki harcamaların işte şu kadar artması için ya da azalması için gelir ne kadar olacaktır? Orada doğrudan neyi koyuyorsun? E, işte şu formülü koyup oradan yapıyorsun. Zaten bunlarla ilgili örnek sorularımızı çözeceğimiz konu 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 soru çözüm videolarımız olacak e, dedik. Yani bununla ilgili de bir işte kitap mı çıkarırız artık, yoksa o soruları tahtaya mı yansıtırız bilmiyorum. Yani ona henüz karar vermedik. E, o şekildeki videomuzda bunlarla ilgili bir sürü soru çözmüş olacağız. Anlaştık mı? O zaman marjinal tüketim eğilimi ve marjinal tasarruf eğilimi ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bir birimlik, ek birimlik, ilave birimlik değişimin denge gelir düzeyinde yarattığı değişime e, ne isim veriyormuşuz? Biz ne kadarlık değişim, denge gelir düzeyindeki gelirin ne kadar tüketimi ya da tasarrufu etkileyeceğini gösteren katsayıya biz marjinal tüketim eğilimi ya da marjinal tasarruf eğilimi isimlerini verdiğimizi söylüyoruz. Peki şurada çok önemli, tekrar söylüyorum. Marjinal tüketim eğilimi ile marjinal tasarruf eğilimi toplamları ne olmak zorunda? bir olmak zorundadır dedik. Hadi şöyle bir soru daha çözelim, sonra diğer konumuza tüketim fonksiyonu ve tasarruf fonksiyonu konusuna geçeceğiz. Şöyle olsun soru örneğimiz. Böyle bir soru var mı kitabımızda bakayım. Evet var.
Evet, ben de onu soracağım.
Hı, kitaptaki soruyu çözelim.
Sorumuz şunu söylüyor bize. Diyor ki ben buraya kısaltarak yazayım, nasıl olsa kitapta var. Kullanılabilir gelirin dört yüz olduğu bir durumda toplam tasarruflarımız bizim elli olmuş. Ee, kullanılabilir gelir düzeyimiz altı yüze çıktığında, altı yüz olduğun durumda toplam tasarruflarımız ise yüz olursa, yüz olması durumunda marjinal tüketim eğilimi küçük c ne olur diye sormuş bize. Şimdi bu defada ne yapacağım? Bu soruyu çözeceğim. Bu soruyu çözerken isterseniz önce ne yapayım ben? Soruyu tablo haline dönüştüreyim. Şöyle çözümü de siyahla yazalım. Burası Y'de, burası da S olsun, değil mi? Sayın yönetmenimiz Esra Bey güzelliği sevdiği için böyle ne yapalım? Farklı farklı renkler kullanalım, değil mi? Seviyor o, ne yapalım? Öyle olsun. Onun istediği gibi olsun. Ee, oradaki patronumuz da o, değil mi? Yönetmen patronumuz o. Bunların çekiminden o sorumlu. Peki gelir dört yüz iken tasarrufumuz elli. Gelir altı yüz iken tasarrufumuz yüz olmuş. Peki benden ne istiyor? Marjinal tüketim eğilimi istiyor. Bak soru yine ne yapmış? Çakallık yapmış. Nasıl bir çakallık yapıyor? Tasarruf vermiş, tüketimi istiyor senden. O vakit ben burada ne yapacağım? Tüketim değerlerini bulacağım buraya. dört yüz eşittir elli, elli artı burası ne olacak? üç yüz elli olacak diyoruz. altı yüz eşittir yüz artı burası kaç olacak? beş yüz olacak dedik. O vakit ben marjinal tüketim eğilimini, M P C'yi, küçük c'yi bulmak istiyorsam tüketimdeki değişimi kullanılabilir gelirdeki değişime bölüyorum. Tüketimdeki değişimim kaç burada? yüz elli birimlik bir artış. Onu yazdım yerine. Peki gelirdeki değişim kaç? iki yüz birimlik artış olmuş. Bunu da yazdım yerine iki yüz. yüz elliyi iki yüze bölmem durumunda marjinal tüketim eğilimi, yani küçük c, burayı sadeleştirirsem ben elli ile her iki tarafı buradan üç kalır. Buradan da dört kalır. üç bölü dört, o da sıfır nokta yetmiş beş olur diyoruz. Bazılarımız bunları e, kafadan yapamayabilir. Bu matematiksel işlemleri. Kullanın hesap makinesi. Kullanın arkadaşlar. Zaten siz e, eğer bir dershaneye gitmiyorsanız, bir online platformdan bu dersleri almamışsanız, kendi başınıza hazırlanıyorsanız, ki genellikle böyle oluyor ve benim tavsiyem de böyle, iktisatla başlıyorsunuz derslere. Yani ders çalışmaya Eylül-Ekim aylarında başladınız, Ağustos ayında başladınız. Daha sınava önünüzde bir yıla yakın zaman var.
Buraları anlayabilmek için hesap makinesiyle yapın. Sonra bırakırsınız hesap makinesini yavaş yavaş sınava doğru. Hesap makinesi kullanmak yasak sınavda. Ama yani burada sen bu işlemi yapamadığın için çoğu öğrenciyle böyle sorunla karşılaşıyoruz. Matematiksel işlemi yapamadığı için sanki iktisadı anlamıyor gibi düşünüyor. Oysa oradaki senin problemin matematik. Matematiksel işlemleri hesap makinesi de yap. Günlük işte bakkal hesabı dediğimiz işlemleri yapamıyor olabilirsin. Çok doğal. Ama tabii ki sınava kadar yap da ama burada ne yapacaksın sen? Hesap makinesi de yapacaksın. Bu konuyu anlayacaksın. İktisattaki konuyu anla, sonra o hesap makinesi işini bitirmiş ol. Oldu mu? Yılların deneyimi böyle bir şey arkadaşlar. Çünkü yıllardır sizin içinizdeyiz biz. Nerede ne hata yapıyorsunuz, o hatanızın sebebi nedir bunu çok iyi biliyoruz. Teşhis çok iyi. Yani hemen teşhisi konulabiliyor. Anladık değil mi? O zaman ne yapıyormuşsun? Bunu yapamıyorsan, üçü dörde bölemiyorsan hesap makinesine başvuruyorsun ve hesap makinesine böldürüyorsun diyoruz. Evet, o zaman bu dersimizde burada ee, bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde tüketim ve tasarruf fonksiyonlarına bakacağız. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın. Evdekilere bol bol selam söyleyin. Annenize, babanıza benden çokça selam söyleyin. Görüşürüz.